Var. Önce Mossad'dan başlayacağız. Ne oldu abi? Mossad operasyon mu yaptı? Mossad operasyon yapmadı. Mossad'a operasyon çekildi. Bizim MİT Mossad'a bir operasyon çekti. Ve e, MİT'in yaptığı operasyonda, MİT'in yaptığı operasyonda yedi kişi gözaltına alındı. Bunlar yine bilgi ve belgeleri uçuruyorlardı Mossad'a, iddia o yönde. İçlerinde e, zannedersem yabancı uyruklar da var diye düşünüyorum. Bunlar ülkesini satan tipler. Ha, içinde Türkler varsa da yazıklar olsun onlara. Onların suratlarına da tükürüyorum her birinin. Bunu para için yapıyorlar tabii ki veya pasaport için yapıyorlar veya başka bir şey için. Dolar için yapıyorlardır. Ha, içinde yabancılar varsa onlara diyecek bir şey yok zaten. Daha önceki ilk yapılan operasyonda öyle bir şey vardı biliyorsunuz. Bir e, yabancılar, Suriyeliler, onlar bunlar filan var. Onlar zaten yani onlar vatansız insan, milletsiz insan onlar. Yani onlar dünya insanı gibi görüyorlar kendini. Kendini oraya buraya başka ülkelere ait olarak görmüyorlar. Bugün buradalar, yarın başka yerdeler. Öyle insanlar bunlar ve e, gözaltına alınanlardan mı? Vay kansız. Vay kansız. Vay kansız. Vay kansız. Ee, iddiaya göre Allah Allah, iddiaya göre gözaltına alınanlardan bir tanesi, detaylar gelmeye başladı. Bu sabah saatlerinde e, e, düşen bir bilgiydi. Bakın işte yedi kişi edindikleri bilgileri Mossad'a sattıkları iddiasıyla gözaltına alındı. Şüphelilerden biri emekli birinci sınıf emniyet müdürü Hamza Turhan Ayberk olduğu iddia ediliyor. Hamza Turhan Ayberk'in olduğu iddia ediliyormuş. Valla eğer öyleyse büyük kansızlık, yani yazıklar olsun. Kripto ödemeler büyük bir ihtimalle zaten elden değil kripto paralar üzerindendir. Ve ülkede böyle de çok kansızlar var. Esas bu kansızları yakalamak gerekiyor tabii. E, ve MİT'in bu şekildeki operasyonları da sürüyor. Ardından Mossad dediğimize göre bir Gazze yapalım sizinle isterseniz. Gazze'ye geçmeden önce de birkaç mesaj okuyalım. MİT devletin içindeki hainleri de alsın demiş. Güzel, çok güzel, harika. Abi yakında e, Tayyip Bey'in resmini para paraya bastırıp resmini koyar mı? Yok, yapmaz diye tahmin ediyorum. Orada Tayyip demiş de ben Tayyip Bey olarak geçiyorum. Lütfen neticede bakın. Yani evet, e, Recep Tayyip Erdoğan'ın yönetim şeklini sevmiyorum. E, yıllardır yönet, yönetme tarzını sevmiyorum. Zihniyetini sevmiyorum. Ama böyle işte Tayyip diye hitap etmek veya ne bileyim bir ismiyle, yani bu bana Fatih, yani bana diyebilirsin belki, bana akranım diyebilir. Bana abi diyorsan, yani neticede devletin başı olan bir insandan bahsediyoruz. Devletin başı olan bir insandan bahsettiğimiz zaman da bunu dememek gerekiyor aslında. Dersek de e, kötü olur diye düşünüyorum. O yüzden e, Tayyip Bey diye veya Kemal Bey, işte Meral Hanım, bu şekilde hitap edecek olursak bence daha güzel olur.
Ee, Atatürk varken bundan önce de hiçbir şey öyle kalmış. Ben e, saygı duymak istemiyorum demiş. Yani sevmek zorunda da değilsin. Sevmek zorunda değilsin. Ama neticede insanlara bir say- makama saygı göstermek zorundasın. Neticede Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir devlet başkanından bahsediyor. Bugün bu yayın yaptığım yere Recep Tayyip Erdoğan gelse tabii ki ayağa kalkarım ben. Neden kalkarım? Çünkü Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan bahsediyoruz. Devlet başkanı olarak gelmiş. Yani yok ayağa böyle oturup ense kebap mı yapalım? Koskoca devlet başkanı gelmiş. Bu bakanlar için de böyle. Bu diğer e, ne bileyim e, parti liderleri için de böyle. Bu insan için de böyle. Yani insanın insana yaklaşımı mevkilerden değil, korkudan, endişelerden değil. Ondan kesinlikle e, kastetmiyorum onu. Ama insan insana bir saygısıdır. Sevsen de sevmesen de fikirler sende saygısızlık duygusu uyandırmaması gerekiyor. Kendimi bu yönde çok törpülüyorum. Ve e, bir şeyleri de edindim. Yani olumlu bir şeyler edindim e, düşüncesindeyim. Emre diyor ki kanun maddesine göre paraların ön yüzünde yalnızca Atatürk'ün resmi bulunabilir. Tayyip Bey bu bakımdan resmini bastıramaz demiş. Bilmiyorum olur mu olmaz mı yani. Yani bence bastırmak isterse bastırır. Kim tutar ki yani Erdoğan? Bence bastırmak istiyorsa, koymak istiyorsa yani anayasayı bile, nerede benim kitapım? Bunu bile değiştirmek istiyor. Baksanıza yani <laughs> aslında Cumhurbaşkanı bile olamayacakken Cumhurbaşkanı seçimlere girdi. Yani o yüzden e, Ahmet'in dediği gibi ülkede her şey olabilir. Olmayacak hiçbir şey de yok. Bizim vergilerimizle uzaya giden vatandaşın yaptığı e, deneyler demiş. O da atladı gitti hızlı bir şekilde. Kesinlikle katılıyorum. Saygı da duyuyorum bulunduğu kuruma ama bize hiç saygı duyulmadı Fatih Bey. Katılıyorum. Çok güzel. Katılıyorum buna. Kendi gibi düşünmeyen hiçbir insana saygı göstermiyor. Evet. O onun ayıbıdır. Bak o onun ayıbıdır. Ama biz insanız. İnsan olan herkes birbirine saygı göstermek zorunda. Benim size, sizin bana, benim Erdoğan'a, benim işte ne bileyim e, siyasetinden hoşlanmadığım insanlara veya kendisinden hoşlanmadığım kişilere illa siyasetçi olmak zorunda değil. Ama saygı göstermek zorundayım ya. Yani kavga mı ediyor? Ne yapıyorsun lan, kafa yok, yürü kafa atayım falan gidiyor. Hadi lan oradan bilmem ne. Hakaretle mi konuşayım? Bu şekilde mi davranalım? Hayır. Ha, çok fazla birlikte olmam, çok fazla iletişim halinde olmam. Bitti. Benden uzak olsun. Defi bela diyorum ya. Defi bela diyorum yani. O kadar derler ya. Bu şekilde birbirimize saygı göstermek zorundayız. Ha, diyeceksiniz ki ya saygı gerçekten duyulmaz, kazanılır. Öyle diyenler de vardır içinde. Belki yazanlar da vardır. Ben evet bu söze de katılıyorum. Ee, saygı kazanmak zorunda insanlar. Ben mesela sizin saygınızı kazanmak zorundayım. Yani e, Çünkü yani sevmeyebilirsiniz beni. Görüşlerimden dolayı sevmeyebilirsiniz, tanımadığınız için gelebilir, sevebilirsiniz. El hareketlerim çok fazladır, ondan sevmeyebilirsiniz. Ama yani karşılıklı en azından saygı duygusunu kaybetmemeliyiz. Saygı olduğu yer, saygısızlık olduğu yerde çirkeflik başlıyor. Saygısızlığın olduğu yerde kavga gürültü başlıyor, hakaret başlıyor. O yüzden. Yoksa yani e, kavga etmek çok kolay. Hakaret etmek çok kolay. Ülkemizde de zaten bunu görüyoruz fazlasıyla.